Adeta kanımı emecekmiş. Şöyle diyecektim. Aa, sıkıysa gönder. Bir de bir Bruce Lee tekmesi böyle ağzının ortasına. Aa, tamam gidiyorum abi, vallahi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
<laughs>
Aa,
Benimle gel.
aa, yo yo Mavis, gelemem. Gitmem gerek.
Emin misin? Eğlenceli olacak.
Aa, tamam. Beni görmeyecek değil mi? Oha. <laughs> Vay be, şu manzaraya bakar mısın? Aa, neredeyse Budapeşte görünüyor.
Ne peşte? Yakın mı peki Havivi'ye?
Ha? Aa, Hawaii demek istiyorsun. Evet, olağanüstü bir yerdir. Orada bir müzik festivaline gitmiştim.
İnsan Müzik Festivali'ne mi?
Ben şimdi sana ne diyeyim?
Peki ayaklarını ısırıp suratına sarımsaklı ekmek dayadılar mı?
Hayır ama çocuğun biri gofretimden ısırdı, ben de sıcaktandır dedim.
İnanılmaz. Sen her yere gitmişsin.
Gitmeyip ne yapacaktım ki? Hiçbir şey keşfetmeden ve görmeden evde mi pinekleyecektim? Hayatta bir defa 121 yaşında olurum değil mi? Tadını çıkarmalı.
Tabii.
Aa, yok artık. Güneşin doğuşu buradan harika.
Au.
Ah, özür dilerim. Daha önce hiç güneşin doğuşunu görmedin herhalde.
Hayır görmedim. Neden ki?
Gel gel, bir fikrim var. İzle.
Burada çok eğleniriz dememiş miydim size? Bunun gibisi var mı?
Evet, çok güzel ter atıyorum. Şu çocuk var ya, partiyi ne zaman yapacak? Çok kafa olan ya.
Evet, tam bir hayvan. Ve Mavis'in onunla gülüp iyi anlaştığını görmek hoştu.
Kim kiminle anlaşmış lütfen. Mavis asla o türden biriyle birlikte olmaz.
Anlamadım. O türden derken? Yani bizim türümüz sana layık değil mi? Ekselansları.
Yok yok <laughs> Frank, ben aslında şeylerle olamaz dedim. Kızıl kıvırcık saçlılarla.
Kızıl kıvırcık saçlıların nesi varmış canım?
Sana ne oluyor şimdi?
Benim saçlarım kızıl ve kıvırcık.
Ben ne bileyim, müneccim miyim?
Bu hayatımda gördüğüm en inanılmaz, en müthiş şeydi. Johnny!
Sakin olun çocuklar, bunun artık önemi kalmadı çünkü Johnny gitti.
Ne diyorsun ya, gitti mi?
Evet, Mavis'ten de bizden de hoşlanmadığı sonucuna vardı.
Ne haber?
Galiba Johnny fikir değiştirmiş.